Hac görevi için Mekke'ye giden hacı adayları ibadetin yanı sıra tarihi mekanları da ziyaret ediyor. Hazreti Muhammed'e ilk emrin geldiği Hira mağarası bu mekanların başında geliyor. Arkadaşımız Ensar Durmuş da mübarek ziyareti bizler için görüntüledi.
Oku, Yaradan Rabbin adıyla oku. O insanı kan pıhtısından yarattı. Oku.
İlk vahinin geldiği, Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı o mübarek yerdeyiz.
İlk vahiy indiğinde 40 yaşındaydı Hazreti Peygamber. Ona oku emri Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında geldi.
40 yaşında Hira mağarasında kıyamete kadar geçerli olacak bir dinin peygamberi olarak buradan evine Hazreti Hatice validemizin yanına dönüyordu.
Kalbim küt küt atıyor, beynim zonkluyor ama <laughs> tepeye çıkmaya kararlıyım inşallah.
Yoruldum. Yoruldum ama çok istiyordum. 14 senedir bekliyordum. Çok sevinçliyim.
Hira mağarası için sabahın ilk ışıklarında yola çıkılıyor. 640 metre yükseklikteki dağa merdivenle tırmanılıyor.
Tırmanışımız devam ediyor. Hava çok sıcak olduğundan dolayı hacı adayları sabahın ilk ışıklarından itibaren bu mübarek dağa tırmanmaya başlıyor. Tabii ki tırmanmak derken biz merdivenlerden yürüyerek çıkıyoruz. Ancak Peygamber Efendimiz zamanında tabii ki bu merdivenler yoktu.
Bilmiyorum o zaman nasıl çıkıldı ama biz şu şekilde çok zor çıktık. Gerçekten zor çıktık. Merdivenler şu an yapılmış halde çıktık.
Efendim takatiniz kalmadı herhalde. Öyle gözüküyor.
Öyle oldu maalesef. Ama değer, her şeye değer.
Çok mutluyum, çok istedim, çok arzuluydum. Arzum yerine geldi inşallah.
Ben çıkamazsın dedim. Şeyinden biraz rahatsız. Elle götürecek diye ısrar etti.
Müslümanlar akın akın Hira mağarasına ulaşmaya çalışıyor tabii. Oraya ulaşmak için de dar kayaların arasından geçmek zorundalar.
Peygamberin izine tanık olmak isteyenler her türlü zorluğu aşıyor. Kalabalığa aldırış etmeden dağa çıkan Müslümanlar duygusal anlar yaşıyor.
Ya buralar çok duygusal yerler. Allah'ım herkese gelmeye nasip etsin inşallah.
Çok güzel bir duygu, anlatılmaz, yaşanır. İnşallah herkes de yaşasın. Dileyen, isteyen herkes yaşasın.
Şu anda bakın Hira mağarasının girişindeyiz. Gerçekten çok küçük bir mağara. Bir kişi güçlükle girip şükür namazı kılabiliyor ve tabii ki diğerleri de girmek için o kişinin çıkmasını bekliyor ve Peygamber Efendimiz bu küçük mağarada günlerce ibadete çekildi.
Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Allah herkese nasip etsin inşallah.
Peygamber Efendimizin kokusunu aldık.
Rabbim bizleri buralara kadar çıkardı, nasip etti. Allah buralara, herkes, her Müslümanı buralara gelip görmeyi nasip eylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.